Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda araçlarımızda bulunan klima kompresörünü inceleyeceğiz. Klima kompresörümüzün elemanları neler, hangi parçalardan oluşuyor? Ayrıca bu klima kompresörümüzü baştan aşağı sökeceğiz ve içinde neler olduğunu göreceğiz. Dilerseniz başlayalım. Evet, bizim klima kompresörümüz normalde motor kayış sistemine bağlı. Siz klima düğmesine basmadığınız zaman bu şekilde boşta olarak kayış sisteminde dönüyor. Siz ne zaman klima düğmesine basarsanız bu arka kısımda bulunan bobin elektromanyetik alan oluşturuyor ve buradaki yaylı disk bölümünü bu kasnağa yapıştırıyor ve klima sistemimiz devreye girmiş oluyor. Dilerseniz şimdi bu kasnak bölümünü sökelim ve içinde neler olduğuna bakalım. Evet, kasnağımızı 13 milim civata tutuyor. Lokma yardımıyla kasnağımızı sökeceğiz. Evet, bakın normalde şu arka kısımda elektromanyetik bobin bulunur. Fakat biz yeni kompresör taktığımız için araca ona aktardık. O yüzden bunda elektromanyetik bobin yok. Fakat görselini yan tarafta paylaşacağım. Bazen klimayı çalıştırdığınız zaman ya da boş kayış sisteminde ses meydana gelebilir. Buradaki gördüğünüz gibi rulman özelliğini yitirmiş olabilir. Ses bundan kaynaklı olabilir. Bunu kontrol etmenizde fayda var. Baskı balata şeklinde bakın, bu da yine aynı şekilde elektromanyetik alan bu iki diski birbirine yapıştırıyor ve buradaki pistonlara bağlı olan mili hareket ettiriyor ve bu şekilde klima kompresörümüz çalışıyor. Evet, klima kompresörümüz aslında iki bölümden oluşuyor. Burada emişin ve basıncın yapıldığı bir bölüm var. Bu iki bölüm birbirine contayla ayrılmış. Bu bölümde de kompresörümüz bulunuyor. Yani pistonlarımız bulunuyor. Şimdi biz bu arka bölümü açmakla işe başlayabiliriz. 10 milim lokma yardımıyla kompresörümüzün arka kısmını açıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi burada iki tane odacık mevcut. Bu dıştaki odacık emiş hattı. Bu taraftaki odacık da basınç hattı olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir contayla sızdırmazlığı sağlanmış. Yani bu kolay kolay bozulacak bir conta değil. Buradan kolay kolay kaçak yapmaz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şimdi bizim bu bölümü de sökeceğim. Orada daha iyi anlaşılabilir. Diğer bölümü söktükten sonra buranın ne işe yaradığını size göstereceğim. Dilerseniz şimdi diğer bölümümüzü sökmeye başlayalım. Evet, civatalarımızı söktüm. Şimdi bu bölümümüzü de açalım. Şöyle gördüğünüz gibi üst kapağı çıkardım. Burada bir o-ring mevcut. O-ringle sızdırmazlık sağlanmış. Kamamız mevcut. Bu kama egzantriğin sabit kalmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi sistemimiz bu şekilde. Şöyle döndüreyim. Bu döndükçe içinde bulunan 6 adet piston sırasıyla emiş ve basınç yapıyor. Şimdi pistonumuzu sökeceğim. Gördüğünüz gibi pistonumuzu söktüm. Evet arkadaşlar, aslında bütün mevzu bu pistonların içinde dönüyor. Bu pistonların içinde ve bu arka kısımda basınç mevcut. Yani eğer sistemde bir klima gazı kaçağı varsa ya bu contadan kaynaklı bir kaçak olabilir ya da şu pistonların şu üstünde bulunan contadan kaynaklı olabilir. Bu da bir plastiğe benziyor. Yani normal bir o-ring gibi değil. Bundan kaynaklı olabilir. Yani bu kolay kolay kaçak yapacak bir sistem değil. Fakat eğer siz mesela araçların klima etiketinde yazar, şu kadar miktar yağ basmanız gerekmektedir. Eğer Klima kompresörüne gaz basarken sisteme yağ basmazsanız, yani bu pistonlar yağlanmazsa bu pistonlar zamanla ısıdan dolayı, sıcaklıktan dolayı eriyebilir ve kaçak yapabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim basınç ve emiş olayımız bu piston yuvaları içinde gerçekleşiyor. Şurada gördüğünüz gibi zaten burada da söylemiştim. Bu iç bölüm basınç hattı, bu dış bölüm de emiş hattı oluyor. Basınç ve emiş hattı birbirinden bu conta vasıtasıyla ayrılıyor. Şimdi pistonlarımız, 6 adet pistonumuz var ve bu pistonlarımız bizim bağımsız olarak çalışıyor. Bunun nasıl çalıştığını size ileriki videolarda da göstereceğim. Şimdi pistonumuz aşağı indiği zaman basınç oluşturuyor. Yukarı çıktığı zaman da emiş oluşturuyor. Yani klima gazını yukarı çıkarken emiyor, aşağı inerken de basınçlandırıp sisteme veriyor. Şimdi şöyle açıklayayım. Pistonumuz emiş yaparken klima gazımız, bakın bu kapakçıklardan şöyle 6 tane bağımsız kapakçık var. Emiş yaparken, yani yukarı çıkarken pistonumuz bu kapakçık açılıyor ve bu kapakçıktan gaz içeri giriyor. Basınç yaparken bu kapakçığımız kapanıyor ve bu kapakçığımız şu şekilde açılıyor ve basınçlandırılmış klima gazının sisteme verilmesini sağlıyor. Emiş yaparken bu kapakçığımız kapalı pozisyonda bulunuyor. Bu kapakçığımız açılıyor. Basınç yaparken de bu kapakçığımız kapalı pozisyonda bulunuyor ve buradaki kapakçığımız açılarak sisteme basınçlandırılmış klima gazı veriliyor.